Nermin, kötü insanlardan uzakta, geçmişin acılarını derinlere gömüp huzurlu bir hayata başlamayı, Zeliş ise kimseye muhtaç olmadan kendi ayakları üzerinde duracağı bir hayata başlamayı istiyordu. Elif'in yeni hayattan beklentisi ise kocasının bir an önce bel fıtığından kurtulup ayağa kalkmasıydı. Ya aşkta aradığını bir türlü bulamayan Yasemin? Elbette o da kalp ağrılarını dağlayıp yepyeni bir hayata başlamayı çok istiyordu.
Ah Yasemin, keşke umutlandırmasaydım bu adamı bu kadar. Bak her şey birbirine girdi.
Ya ben mi umutlandırdım? Bunun yüzünden hep. Bu dedi bana. Dedi ki bana Sinan'ı kıskandır dedi. Turgay'ı kullan.
Ah! Üstüme iyilik sağlık. Vallahi üstüme iyilik sağlık. Ben sana adamı kullanma dedim. Ben Sinan'ı azıcık kıskandır dedim buna. Vur deyince öldürdün sen.
Doğru söylüyor. Elif, ne olur o yüzük neredeyse bul çıkar onu. Bak ben başlık parasına gidiyorum ha. Yalvarıyorum sana bul o yüzüğü ne olur.
Tamam Yasemin, bir daha bakacağım ben.
Ne var? Ne var? Bir sen eksiktin.
Ah, Turgay.
Yasemin?
Hayır inşallah bu saatte.
Ya nöbete gidiyordum da sana bir uğrayayım dedim, düğünle ilgili hem konuşuruz diye.
Düğün derken?
Ya düğün istemiyorum deme sakın. Ben böyle davullu zurnalı güzel bir düğünümüz olsun istiyorum.
Bak, bak, bak davulu zurnaları.
E tabii. Yüzüğünü takmamışsın.
Ha? Ha! Şey, bulaşık yıkıyordum ben. E, taşı var ya onun, deterjan onu soldurur diye ben aldım deterjan.
Tamam canım benim ya, çok duyarlısın. Gel. Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel. Ya geç hayatım. Düğünle ilgili bir takım şeyler getirdim de.
Ya.
Bakalım be, ya bize fikir verir misiniz ne olur?
Tabii.
Ben bir mekanla anlaştım ama düğün için umarım beğenirsin.
Niye zahmet ettin şimdi? Ne gerek vardı ki buna?
Olur mu canım?
Ay çok klas. Hande teyze de burada evlenmişti. Ya.
Ee, masalar için böyle çiçek aranjmanları yapıyorlar. İstediğini beğeniyorsun, masaya onu ayarlayıp hemen getiriyorlar.
Şuna bir bakabilir miyim lütfen?
Tabii tabii.
Ay ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak, orkide ve mavi gül. Çok iyi bir kombinasyon. Nefis, nefis.
Bunlar da gelinlikler. İstediğini seçiyorsun, Avrupa'dan getiriyorlar.
Bir dakika, orada şey vardı. Fransız danteli ben çok severim. Bir dakika ay. Ay Zeliş.
Ama bu prenses gibi ya. Şey, şunu diyecektim, şu masalara böyle bol bol orkidelerden bir aranjman yaptıracaksın bir de.
Ya bu da dekorasyonla ilgili. Cennet bahçesi, kış masalı, ne istersen yapıyorlar.
Ay bir saniye, Elif şuna bak.
Bir şey söyleyeceğim değil mi? Ben bir şey gördüm. Bir dakika. Bir şey gör. Bakar mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.